Akademi girmek için heves Master'a kasmak istiyorum. Lakin Diamond'da chart stuck kalıyor. Ne tavsiye verirsin? Yani ben de plat stuck olduğumu düşünürsek. Yo, işin makarası. Diamond kaçta stuck kalıyorsun? dört mü? Diamond iki. Bu arada Diamond iki ile Master arasında inanılmaz fark yok. Ya Diamond iki ile de bir denemeye girebilirsin. Diamond iki olmasa bile bir olur. bir yap. Hani bir şekilde alırlar. Hepsine başvur. Yani kafanda şey düşünme. Aa işte ben şöyle olursam, Master olsam kesin takıma gireceğim olarak düşünme. Teklif olmuyor. Teklif olmuyor. Siz kendiniz gidiyorsunuz bir yerlere başvuruyorsunuz. Sonra denemeler alıyorlar seni. Hmm. İki maç yenersem plat iki oluyor çar. Bu int sion. Kim top lan? Nocturne ya da Pantheon. Büyük ihtimal Pantheon'dur. Bu arada YouTube'dan izleyip buraya ilk defa gelen çok fazla insan oluyor ya. Ah be Vex. Ona sıçra atacaksın işte.
I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never.
Aynı anda basacaktım da adam W'yu görüp sıçra atardı ya. Ama büyük ihtimal yine de daha worth olurdu.
I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do
Kha'Zix'i çok öne geçirdik.
to get back up, always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, big bruises scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart. But picking up all the pieces is a form of art.
Dive ya dive, ne olur gel şuna ya.
Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change.
Oh. Kha'Zix Allah senden razı olsun.
I will never be the same, cause that's what it takes.
Yani ultimi kullanmam bir tık kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Bu arada şu an bayağı okey gidiyor. Tek sıkıntı adam karabaldık, karabalta aldıktan sonra beni, beni yenebilecek konuma gelir. Ona dikkat etmek tek olayım. Vex Allah belanı versin. Ne kadar kötü oynadın ya. O neydi? Hadi lan kes lan onları. Aha. Evet ben de kötü oynadım canım. Ama Vex de kötü oynadı. Bizim kötü oynadığımız zaten biliyorsunuz diye söylemiyorum. Bak gördünüz mü? Oynayışı Vex. Lane'i ittirse zaten oyun bitmiş. Ben zaten kötüyüm diye size çok onu belirtmiyorum. Onu zaten biliyorsunuz ya. <laughs> Kaçışa bak. Arkadaşlar ben tank oynamayı daha çok seviyorum. Tank oynamak daha kolay. Ya bana öyle geliyor. Bir de şu an tank bilmiyorum. Bu adama karşı sanki tank daha iyi. Adamlar bir de çoğu A D. Bir tek Veigar var. Buna mesela normalde daha fazla vurmayıp direkt salıp bu wave'e gitmem lazımdı. Burada ölmem hiç önemli değil. Ultiyi son anda adama slow atmak için attım. Baya güzel ultiydi. Şimdi aa, ağlayanlar vardır ama bayağı iyi ulti attık. Şu an efsane word oldu. Abi karakterin en önemli olayı nerede öldüğün. Yani mesela şurada ölmekle burada ölmek arasında karakterde acayip fark var. Şimdi daha cool bitmedi. Cool da bitecek. Bayağı fediz ya. Çalıları kullanmak gerekiyor ya. Çalılar çok önemli.
Kuleye bayağı bir vururuz. Hatta kuleyi belki alabiliriz. Hmm, bu hoş olmadı. Aa, beklemem lazım. Güzel. Enti enti. Şu an bayağı iyi durumdayız. Pantheon bota gitmiş. Biz direkt tapa T P atıp taptaki kuleyi almamız gerekiyor şu an. Adam bota T P atmış çünkü. Tamam, bu kuleyi aldık. Tahribi buna patlatmayacağım. Buna tahrip patlatıp hemen dönmemiz lazım. Öldürsek de problem yok. A, efsane var ya, öyle böyle değil. Efsane yani. Çivili zırhımızı aldık. Çivili zırh önemli. İki tane yenilmezleri var adamların. O yüzden çivili güzel. Ölümden stack kasabiliyor mu Veigar bilmiyorum. Bence Aatrox top lane'de her metada neredeyse oynanabilen bir şampiyon. Mesela rakip takım buraya niye geldi abi? Garip mesela bu olay. Bizim takımdaki çocuklar niye burada? Bunların hepsi garip şeyler. Ee, ben ölüyorum da hiçbir şey kaybetmiyoruz ki. Yani wave'i ittiriyorum. Bak bizimkiler jungle alıyor. Süper şu an. Her şey harika gidiyor. Her şey harika. Bak şu an barona girdi bizim çocuklar. Çıkmaları lazım bir tık.
Ee. Tiplere bak şunların ya. Bizimkilerin neşe falan gitmesi lazım. Gromp oluyor abi ve şey. Vex. Neyse. N T. Ben şu an hani ölsem de dediğim gibi botu pushlayamıyorlar. Bot lane hep burada duruyor. Önemli olan bu. Pushlayacak şuraya kadar. Buraya kadar da iyi pushladığında ben yetişirim büyük ihtimal. Oo, güzel trolledi adam. Ah, bota T P'm olacak şimdi. Evet, takım bizim ölümümüzden faydalanmıyor da işte faydalanmaları lazım. Az önce faydalanmaları biraz zordu. Çünkü kötü pozisyonda öldüm. Bizim takım arkadaşlarımız kötü pozisyondaydı. Üste falan dönmüşlerdi. Güzel, o da öldü. I have T P. Abi hay internetine ya.
Never gonna be me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain, pulling a mob, pushing the train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange.
Base atıp bota T P atacağım.
Put me to the test and expect nothing less. You check as I'm chest, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in Got a new engine from pain, that's a blessing.
Bu adam canımı indirmiyor benim.
New focus, no guessing, just bold and obsession. All in this possession, you got their attention. I leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion, your mind is a weapon. eleven eleven, it's time for progression, uh! Could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains,
Bizim takımdaki çocuklar biraz zayıf ya. Burayı itip ben artık takım savaşına gideceğim. Aslında bir şey diyeyim mi? Frozen Heart donmuş yürek alsam da iyiymiş ha. Gargoyle yerine. Donmuş yürek de iyiymiş. Hatta daha iyi bile olabilir. Ben mid'i pushlayacağım şimdi. Birden buraya dönerim mid'i pushlarken.
Causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't wanna place. I wanna be first, work till it hurts. Dehydrated thirst till I'm in a hearse. Uh. High ambitions and the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. Take off from a break off from the weak minds. They can stay soft. You can change lives, you create thoughts. Never waste time. You got one shot, you got one life. Better pop off. What do you like? Make a dream job. No nine five, no mean boss. Just my life and free thoughts. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy.
Çok oyaladık adamları, güzel. Gargoyle'ım da olsa ölmeyecektim işte. Güzel. Takım nasıl bir şey kazanmadı oğlum? Baron aldık, dalga mı geçiyorsunuz? Ejderlerin hepsi bizde, baron bizde. Nasıl bir şey almamış oluyor? O ne demek? Oğlum yeter o kadar damage. Mesela bokunu çıkarttı diye ölecek şimdi. Aynen öldü. Ha? Orada mesela vursa yarı cana düşürse çıksa bile okey aslında. Ben mid'e T P atıyorum hemen. Don't start. Buradaki fight'ı kaybetseler bile sıkıntı yok. Oyun bitti zaten. Easy boys. Easy boys. Orada karşı takım ben mid'deyken kadime girdikleri an maç onlar için lose. Hullbreaker neden almadım? Abi karşı taraf full A D neredeyse. Bir an önce tank kasmak istedim o yüzden. İhtiyacım yok yani.